Footballmanager 2024'te Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden çok kritik bir maçla, iç sahada derbiyle, Galatasaray derbisiyle ve Dana'nın artık kuyruğunu kopacağı maçla devam ediyoruz dostlar. Galatasaray derbisine 4-2-3-1 ile çıkıyoruz. Kalede Livakovic, çok yorgunuz bu arada. 3 oyuncumuz yorgunluk belirtisi veriyor. Livakovic kalede, sağ bekte hücumcu, kanat bek Ferdi, sol bekte Oosterwolde daha savunma profilinde rolünde. Djiku ve Rodrigo Becao stoper attı. Önlerinde İsmail, Fred. Fred de çok yorgun dostlar. Ferdi gibi tıpkı. Fred İsmail oynuyor. Krunic de burada. 1 ila 4 günlük bir sakatlık vardı maçtan 1-2 gün önce. Tam hazır değil Krunic. O yüzden İsmail'i yüksekte çıkıyorum. Fred'le oynuyoruz yanında. Sağ kanat Cengiz Ünder, kanat forvet destek. Sol kanat Dušan Tadic, kanat oyuncusu hücum. Szymański ofansif forvet arkası hücum rolünde Sebastian Szymański ve ileride 40. golünü atmaya hazırlanan çalışkan forvet rolünde Edin Dzeko oynayacak dostlar. Galatasaray ilk 11'ine de bakalım. Muslera, Aurier, Nelson Abdülkerim Kön defans attı. Oliveira, Torreira önlerinde. Sağda Suso yeni transfer etmiş Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu solda. Ortada Emanuel Reynoso, ileride ise Mauro Icardi ile sahaya çıkıyor sarı kırmızı ekip. İç sahada dostlar Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Oyun sistemimiz Gegenpress her zaman olduğu gibi. Oyun anlayışımız pozitif futbol ve iç sahada Galatasaray karşısında sahaya çıkıyoruz. Hem derbi maçı hem de ligin en kritik maçından biri de değil, en kritik maçı diyebilirim. Çünkü şöyle ki işler daha bitmeyecek tabii. Daha 8-9 hafta var ama kazanan avantajı şöyle alacak. Biz kazanırsak 4 puan fark, 72-71 şu an. 1 puan fark 4'e çıkacak. Galatasaray kazanırsa bizim önümüze geçecek. 2 puan farkla beraber kalırsak 1 puan farkla bu hafta lider yine bitirmiş olacağız. Bir şey değişmeyecek. Ama şampiyonluğu gerçekten etkileyecek. Attı da yazdığı gibi bir maç ve Galatasaray maça serbest vuruşla başladı. Sergio Oliveira dışarı vurdu. Bizde bir yorgunluk belirtisi var. Çünkü inanılmaz bir fikstürden çıktık. Çıkamadık da daha bitmedi o fikstür. Beşiktaş, Gent iki maç, iki tane Gent maçı, Beşiktaş derbisi arada ve 5-4 bitti. Ve şimdi Galatasaray maçı sahada Ferdi. Ferdi Cengiz'i içeri gönderdi. Şimdi Cengiz. Ceza sahası Cengiz Ünder. Cengiz Ünder gol! Gole bak gole! Cengiz Ünder 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz Galatasaray karşısında. Cengiz ceza sahasına girmeden Ferdi içeri gönderdi. Cengiz gösterdi kendine, ceza sahası dışı sağ çaprazda inanılmaz bir plase. 1-0 öndeyiz. Derbi derken bulduk golü Galatasaray karşısında. 4. dakika Cengiz Ünder.
Ferdi, Cengiz taç kullandı Ferdi. Ferdi Köln müdahale etti. İsmail yüksek hata devam ediyor. İsmail yine Köln kazandı. İsmail kaptırdı topu, geri kaptı. Garanti oynayın artık. Fred geri döndü. Djiku mu? Becao, Fred. Fred. Fred şimdi Djiku. Alexander Djiku. Tadic kendi boşa çıkardı Djiku. Torreira kontra çıktı Galatasaray. Yakalar mıyız çıkarken onları? Şimdi karşı pres yetişmedik. Köln. Cengiz defansa geldi. Köln arka direk. Icardi'den önce savunma Oosterwolde. Bak Torreira boş. Yat önüne. Yatamadın önüne. Of ya. Torreira attı. 1-1 oldu. Yani geçiştirebileceğimiz bir atak esasında. Arka direğe sekti. Oosterwolde çok iyi çıkardı ama burada uyuyanlar var. Szymański geç geldi savunma yardıma. Livakovic de yani hani kurtarılacak bir top da esasında. Neyse Ferdi 1-1 oldu. Hemen cevap geldi Galatasaray'dan. Ferdi ile çıktık hücuma. İçeri kat etti. Devam şimdi. Diego açtı oyunu. Tadic. Tadic yerden orta. Cengiz. Aa, çok net. Çok net. Altı pastan kaçırdı Cengiz. Neyi attı, neyi kaçırdı Cengiz Ünder. 1-1 hala skor. Ama iyi oynuyoruz. Fena oynamıyoruz. Çok tehlikeli bir nokta. Penal ceza sahası yayı. Dušan Tadic tam yayın üzeri. Tadic direkten döndü. Tadic direkten döndü. 2-1 yapabilecek pozisyonu buluyoruz ama atamadık henüz. 1-1 çok sıkıntılı, riskli bir skor. Hatta atabildiğimiz kadar atıp ikili averajı da yükseltmemiz gerekiyor esasında. 1-1'lik skorla giriyoruz son 15 dakika ilk yarıda Oosterwolde ile Djiku sarı kart. Dzeko. Djiku gol! 2-1 Alexander Djiku. Djiku, Djiku, Djiku 2-1 yaptık. Tadic hızlı kullandı yerden. Djiku bomboş, affetmez. Muslera uçtu ama yan ağları buldu. Alexander Djiku. Tam sarı kart aldı dedim ama duran toptan attık golü. 2-1 öndeyiz Galatasaray karşı tekrar. Bir de bir hücum var. Galatasaray taçla başladı. Köln. Oliveira'ya baskı. Bırakma onu Dzeko. Reynoso vurmasın. Torreira inanılmaz sert vurdu dışarı. Livakovic baktı bizim gibi. 2-1 öndeyiz. İlk yarıda 1-0 öne geçtik. 1-1. Şimdi 2-1 yaptık. Djiku'nun 31. dakikada çok güzel golü var. Duran toptan ve devre arası Kadıköy'de. İlk yarı 2-1 önde kapatıyoruz. Bugünkü performansınıza gözüme girmenizi bekliyor olacağım. Sahaya çıkın ve iyi bir futbol sergileyin dedim. Devre arası oyunculara Lucas Torreira çıktı. Kerem Demirbay oyunda. Bizim için iyi haber. Torreira, Kerem çok farklı oyuncular. İkinci yarı başladı dostlar. İyi atakla da başlıyor. Fred. Szymański koşu yaptı. Fred, Tadic. Tadic tek top orta. Dzeko'ya doğru. Köln. Git Dzeko.
Ön baskı önde. Çok iyi oyuncuyla hücumda baskı yapıyoruz Galatasaray'a. Muslera, Oliveira, Nelson Oliveira. Muslera uzun vurmak zorunda kaldı. Oosterwolde kimse yok abi. Sakin olalım. Rahat oynayalım. Oosterwolde ortada İsmail Yüksek. İsmail. Ferdi bindirdi. Ferdi. Cengiz'e şimdi offside yok. Cengiz kontrol. Cengiz Ünder ve gol. 3-1. Gol VAR'a gitti. VAR'da kontrol edilecek. 15. golü eğer olursa 3-1'de öndeyiz. Cengiz'in de 15. golü olacak. VAR'da gol inceleniyor ve gol geçerli. Offside yok. 3-1 öndeyiz Galatasaray karşısında. Ferdi kontrol. Pası çok güzel. Cengiz sol ayak kontrol. Sağ ayakla çok güzel vurdu. 3-1 öndeyiz. Cengiz'in ikinci golü maçtaki, Ferdi'nin de ikinci asisti. 3-1 yaptık Kadıköy'de. Tadic köşe vuruşunu kullanıyor. 3-1 doymadık. Rodrigo Becao gol! Şov yapıyoruz Galatasaray karşısında. Süpersiniz diyeceğim oyuncularıma kenardan sesleniyorum. 4-1 yaptık. Tadic'in ortası, Becao'nun ön direkte kafası ve Muslera geç kaldı kurtarmakla. 4-1 öndeyiz dostlar. Galatasaray karşısında gerçekten şov yapıyoruz. Ve ataklarımız devam ediyor 4-1'den sonra da. Ferdi, İsmail. Ferdi taştan devam etti. Ferdi son çizgi vurdu. Dzeko, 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 Dzeko. 40. golü Galatasaray'a kısmet oldu. Bu sezonki 40. golü Galatasaray karşısında 5-1 öndeyiz Kadıköy'de. Şov. Show must go on. 5-1. Ferdi taştan devam etti. Son çizgi orta. Dzeko yine kafa vuruşu. 40. golü bu sezon tüm kulvarlarda 5-1 öndeyiz. Galatasaray karşısında büyük bir farkla, uzun zamandır Galatasaray Fenerbahçe maçlarında olmayacak bir fark oldu. Şimdi değişiklik isteniyor ama Fred yerine şunu alabilirim. Çağlar'ı oynatıp şöyle bir değişiklik yapabilirim. Djiku'yu buraya atabilirim. Djiku'yla İsmail'i değiştirebilirim. Şu anlık böyle olsun. Son 20 dakika 5-1 öndeyiz. Şov yapıyoruz Galatasaray karşısında. Uzun zamandır böyle bir skor yoktu. Tadic köşe vuruşu. Bir daha mı BK olmadı? Bir daha olmadı. Ferdi Kadıoğlu 3 asist bu arada. Cengiz 2 gol. Dzeko attı ve Oosterwolde sakatlanıyor. Jayden Oosterwolde. Maxwell Cornet. Tamam, Cornet'i atalım oyuna. Maxwell Cornet oyunda. Cengiz çıksın. Onun yerine Andre Franco girsin.
3 değişiklik yaptık galiba. 1, sanırım 3 değişiklik yaptık. Şimdi bir serbest vuruş daha. 80. dakika Tadic yazar mısın? İnanılmaz oynadı bu maçta. Tadic dışarı. 6-1 yapamadık. Galatasaray şu an sahada ezildi adeta bizim tarafımızdan. 5-1 ile son 5 dakika Ferdi çıkartıyoruz. Yerine Mert Müldür alacağız ama bir hücum var. Taşla başlıyor Tadic. Tadic. Birazdan Mert Müldür oyuna girecek. Şov yaptı Galatasaray karşısında. Güle oynaya 5-1 ile son birkaç dakikaya girdik artık şampiyonlukta da 4 puan farkla Galatasaray'ın tam 6 puan 8 puandı bir ara. Gerisindeydik. Şimdi 4 puan farkla önüne geçmiş olacağız. Süper Lig'de ve şampiyonluğa çok yaklaşacağız. Andre Franco çok iyi paslaştık. Szymański geçti Ferdi. Ferdi bırakmadı. Son hadde son gücüyle Ferdi getirdi. Djiku orta. Dzeko dışarı kafa. Dışarı vurdu Dzeko kafayı. Uzatmalar oynanacak. 90+1. 5-1 ile uzatmaya giriyoruz artık. Gerçekten güle oynaya kazandık ya. Uzun zamandır böyle rahat maç kazanmamıştık. Dzeko kaptı. Djiku şimdi Franco'ya. Franco, Andre Franco. Franco dribbling ceza sahası içi. Franco son çizgi. Franco, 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 Franco. 6-1. 6-1. Yani inanılmaz. Sezonun maçını Galatasaray'a oynuyoruz. 6-1 yaptık. Franco şov yaptı. İpe dizdi. Muslera'ya 6. golünü bıraktı bacak arası. 90+1'de de gol attık. Galatasaray beyaz bayrağı salladı. Hakem de son düdüğü çaldı. Fenerbahçe 6, Galatasaray 1. Yani uzun zamandır olmayacak bir skoru gerçekleştirdik. Beşiktaş'ı 5-4, Galatasaray 6-1. Gerçekten inanılmaz bir derbi performansımız var. Ligin ikinci yarısında ve Galatasaray'ın tam 4 puan önünde dostlar. Şimdi 20 yok 30. haftaya Galatasaray'ın 4 puan önünde bitiriyoruz. 75-71. Artık geride tam 7 hafta kaldı. Oosterwolde 3 ile 4 hafta bir sakatlığı var. Sıkıntı olarak bileğinde gerilme olmuş. Neyse yedek oyuncumuz var. Samsunspor'lu iç saha maçına çıkacağız maçtan sonra şimdi. Bu arada UEFA Konferans Ligi'ndeki rakibimizle söyleyeyim. Hatta şöyle göstereyim. UEFA Konferans Ligi çeyrek finalde son 8 takım arasından Fiorentina'yı seçtik ve ilk maç İtalya'da oynanacak. Floransa'da Fiorentina ile oynayıp rövanş maçını iç sahada oynayacağız dostlar. Fiorentina maçı da şimdi Samsunspor maçına bakalım. Hatayspor, Başakşehir, sonra Fiorentina maçı olacak. Daha bir iki bölüm sonra falan oynarız diye düşünüyorum. Şimdi Samsunspor maçına geçelim. Süper Lig'de Samsunspor maçıyla Yolumuza devam ediyoruz. Galatasaray'ı tarih skorla 6-1 ile iç sahada mağlup ettik. Şimdi Samsunspor'u mağlup edip bir anlam kazanmasını sağlayacağız. O galibiyetin çünkü tam 4 puan önündeyiz Galatasaray'ın şu an. 31. haftadayız. Livakovic, Osayi Samuel, Becao, Çağlar, Ferdi defans attı. Fred, Krunic önlerinde. Rade Krunic sakatlıktan döndü dostlar. Sağ kanatta Cengiz, sol kanatta Tadic, Szymański ve Dzeko ilk 11 ile sahaya çıkıyoruz. Dzeko'nun bir sakatlığı var hafif ama oynatmak istiyorum. Edin Dzeko'yu 40 gol attı. Tam 40 gol bütün kulvarlarda toplam ve altın ayakkabı ödülüne de aday oldu. 40 gol gerçekten inanılmaz bir sayı. Ve Samsunspor'un ligde 3. bu arada son 5 maç 4 galibiyet. Ligde 3. sırada. Bayağı bir puan farkı var. Biz 75, onlar 65'te 10 puan farkla yerimizdeler. Galatasaray 71 puanlı, biz 75 ve 4 puan farkla 31. haftada iç sahada Samsunspor'u alıyoruz ama Galatasaray maçının morali bu maça da yansır diye düşünüyorum. 6-1 sürekli rastlanılabilecek bir skor değil açıkçası. Derbilerde 6-1, en son 6-0 vardı. Galatasaray'ın 5-1'i falan vardı ama gerçekten gol olup yağdık Galatasaray'a. Cengiz savunma arkası şimdi. Dzeko koştu. Dzeko hata bekliyor. O hata gelmedi Samsunspor savunmasından. Okan Kocuk uzun vurdu. Çağlar ikinci topu almamız lazım. Alamadık. Osman Fandro gelen. Güray Cengiz girdi araya. Aferin sana Cengiz. Cengiz de inanılmaz top oynuyor. Tebrik etmek lazım. Cengiz Ünder'i de Beko. Szymański tek top Cengiz. Cengiz ceza sahası içi. Cengiz abartmadın mı? Biraz abarttın sanki ya. Maça güzel başladık. Samsunspor karşısında. Henüz golü bulamadık ama. Bu maçı kazanır Galatasaray'ın olası puan kaybında gerçekten büyük avantaj sağlarız. Hem beraberliğine Galatasaray'ın 6 puana çıkar. Yenilmesi halinde biz kazanırsak 7 puanla son 6 haftaya gireceğiz. Şampiyonluk yolunda Avrupa'da da Fiorentina ile eşleştik ve yarı finali istiyoruz. Krunic'le önde baskı sonuç getirdi. Krunic, Cengiz yine. Galatasaray attığı yerler. Fred. Osayi Samuel boşa çıkarttı kendini geri döndü. Rodrigo Becao çizgide şimdi Osayi Samuel. Osayi Becao sete döndürdük oyunu. Krunic, Çağlar. Fred boşta. At abi Fred'e. O Tadic düşündü. Tadic. Tadic şimdi Dzeko'ya mükemmel bir asist. İnanılmaz bir gol. Edin Dzeko'dan 1-0 öndeyiz. 41. golünü attı Dzeko. Tutamıyoruz. Yaş 37-38 ama yani tutulamıyor herif. Çağlar. Bakın Tadic inanılmaz bir asist. Dušan Tadic'ten mükemmel bir asist. Tadic de asist krallığında lider. Asist gol Dzeko 1-0 öndeyiz. Samsunspor karşısında öne geçtik. Dzeko'nun 41. golü.
İnanılmaz bir sayı. Ve gidiyor da yani. Daha Avrupa'sı var. Ligde devam ediyoruz. Kupada devam ediyoruz. 50'yi bulabilecek mi acaba tek başına? 1-0 öndeyiz şimdi Samsunspor karşısında. Dediğim gibi Galatasaray'a 6-1'lik galibiyet Galatasaray karşısında iyi bir moral vermiş takıma. Gerçekten çok özgüvenli Tadic. Sol çaprazdan serbest vuruş. Kaleyi vuracak. Tadic kaleye vurdu. Direkten dışarı. Direğin dışına çarptı. Şu Tadic frikiklerden bir türlü direğe geçemedi. Son 3 frikik direkten döndü. Bir frikik daha. Samsunspor tehlikelerden faul yapıyor bize Tadic ile. Tadic belki bir duran top organizasyonumuz var mıdır? Tadic kaleye mi vuracak acaba? Çok yakın ama. Buradan vurur diye düşünüyorum. Tadic at artık ya. Sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Yine olmadı. Dışarı. Şu an Tadic. İlk yarıda son dakikalar. Uzatmanın içindeyiz. Tadic serbest vuruş sağ kanattan. Dzeko vuramadı. Kontraya çıktı Samsunspor. Fernandes. Ara topu Dimata. Solda büyük boşluk var. Schindler. Çok iyi geri döndük. Çok iyi geri döndük. Aferin size. Vallahi helal olsun. Szymański bravo oğlum. Becao, Fred sakin. Çıktık. Süper. Szymański ile hücumdayız. Dzeko. Dzeko'yu kullandı. Tadic'i bıraktı. Dzeko ileri koşuyor. 3-4 kişi ilerideyiz. Tadic çizgide. Fred. Szymański. Krunic. Krunic. Krunic ceza sahasına driblingde Krunic. Krunic vurdu. Savunmaya çarptı ve gol 2-0. Gol kendi kalesine Yunus Emre Çift 2-0 yaptık ama gol Krunic'e yazılır yani. Dribbling yaptı. Dribbling halinde içeri girdi. Sıfıra kadar indi. Burada savunmacıyı geçti. Kaleciden seken top Yunus'a çarptı. Onda yapabileceği bir şey yok. 2-0 45 artıda attık. 1'de 45 artı 1 2-0 devre arası Samsunspor'un şutu yok. İlk yarıda hiç şutu yok. Bizim kalemize ve biz 11 şutun 4'ü kale bulup 0.92 gol beklentisiyle tab 2-0 öndeyiz. Rahatladık da Tadic yine bir free kick. Samsunspor çok sert oynadı. Abi yine direkten. <laughs> Tadic'e bir tane free kick golü istiyorum ya. Çok uğraştı adam. Köşe vuruşu Tadic. Penaltı noktası. Beka vurur musun? Bravo. Bravo. Fred'le atak devam ediyor. Korner devamı. Çağlar tek top. Aferin Krunic. Sete yerleşelim. Verdi. Çok güzel oynuyoruz ya. Ya bu Galatasaray'ı 6-1 yenmekte gerçekten bizi acayip moral verdi. Osayi Samuel rüzgarın oğlu gibi gitti ama köşe vuruşu. Okan geçemedi Okan'ı. Tadic. Köşe vuruşunda Tadic.
Fred yine Tadic. Offside var mı? Yok. Tadic offside. Şimdi bayrak kalktı. 2-0'la son yarım saate giriyoruz. Esasında bir oyuncu değişikliği yapmayı evet düşünüyorum. Son yarım saatte yapayım. Dzeko'yu çıkartayım. Bir sakatlığı da var. Hafiften çok risk atmayacağım Dzeko'yu. Batshuayi sakatlıktan döndü. Batshuayi'yi de kazanmak istiyorum. Sakatlıktan döndü. Çünkü Tadic, Cengiz. Cengiz'i çıkartacağım. Bu maçta çok yoktu. Cengiz Ünder. Evet, Andre Yo, Thomas Lemar atacağım. Fred Krunic. Krunic de sakatlıktan döndü. Onu da riske atmayacağım. İsmail Yüksek'i oyuna atıyorum. 3 değişiklik yaptım. Kalan ikisinde son 10-15 dakika 20 dakika kala yapmayı düşünüyorum. 2-0 öndeyiz Samsunspor karşısında. Galatasaray ve Samsunspor maçları üst üste galibiyetler. Ligde herhalde 13 maçı falan bulduk üst üste. Kazanma serisi de o kadar olabilir. Çağlar Djiku. Çağlar Djiku. Tamam olur. Çağlar yok. Djiku'yu attık oyuna. Çağlar'ı kenara aldık. Artık 10 dakikaya girdik. Ben bir değişikliğe gideyim. Mesela Dušan Tadic'i alayım. Max Arkorne nerede? Orada da sakattı galiba ya. Andre Franco'yu attık oraya. Fred yerine de kimse yok galiba. Evet, kimse yok. Tamam, Fred'i çıkarmıyorum o zaman. Szymański'yi çıkarayım. Çıkartamıyorum. O zaman Ferdi'yi çıkartacağım. Birini çıkartacağım yani. Kafaya koydum. Mert Müldür'ü. Bitmiş ki nasıl ya? Ha, bir miydi? Tamam, okey. Son değişikliği de Franco Dayı'nı kullandık. 2-0 öndeyiz. Son 10 dakika. Samsunspor taç kullandı. Beyler dikkat ya. Çok şımardık mı acaba? Rehavete kapılmayalım. 2-1 olmasın son 10 dakika sıkıntıya gireriz. Hadi bırakma. Yapış ona. Aferin Szymański. İnanılmaz bir savunma yardımın var senin. Fernandes içeriye dikkat derken 2-1 oldu. Tahmin ettim. Landry, Dimatta. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin dedim oyunculara. Son 10 dakika şimdi istim üstünde oynayacağız gibi. Hiç değiştirmese miydik acaba bu kadar? Çok rahat gidiyordu maç. Ona kapıldım. 90+2, 3 de bitti. Hoca bitir artık. Ve maç sonu geldi. İyi bir sakatlık, kaza olmadan 2-1 ile Samsunspor'u mağlup ediyoruz ve Samsunspor galibiyetiyle birlikte 6-1 Galatasaray karşısında galibiyet, Samsunspor karşısında 2-1'lik galibiyet ve ligde 78 puanla maç fazlamızla, tabii bir maç fazlamızla Galatasaray'ın 7 puan önündeyiz. Galatasaray'ın olası puan kaybında şampiyonluğu %80-90 almış olacağız. Batshuayi ne ara sakatlandı? 5-6 günde bir de sakatlık oldu. Şimdi Galatasaray kimle oynuyor ona bir bakalım. Galatasaray'ın olası puan kaybını dört gözle bekliyorum. Süper Lig'de Ankaragücü'nü iç sahada ağırlayacaklar. Fenerbahçe 6-1, şunu görmek çok mutluluk verici. Şimdi Hatayspor deplasmanı var. Bu maçı bir sonraki bölüme bırakalım Başakşehir'le birlikte. Çünkü ondan sonraki bölüme de Fiorentina maçlarını tek bölümde oynamayı düşünüyorum. Trabzonspor'la birlikte o paket haline. Diyelim bu bölümü çok güzel bitirdik. Yani Galatasaray derbisinde Galatasaray iç sahada 6-1 mağlup ettik. Hani öyle inanılmaz bir skor. Gerçekten inanılmaz bir skor. Çok mutluluk verici bir skor, moral verici bir skordu takım için. O moralle Samsunspor'u kazandık. İnşallah böyle de gideriz. Ligde bayağıdır kaybetmiyoruz. Şöyle ligde de bir duruma bakalım. 31 maç 25 galibiyet, 3 beraberlik aldık. Bir saniye, 25 galibiyet, 3 beraberlik, 3 de mağlubiyetimiz var. 91 gol attık 31 maçta, tam 30 gol yedik. Ligin en az gol yiyen takımıyız. 61 avarajda 78 puan. Galatasaray'ın 7 puan önündeyiz maç fazlasıyla tabii. Evet, istatistiklere bakalım. Asist krallığı Dušan Tadic 18 asist. Bright Osayi Samuel tam 14 asistle asist krallığına ilk 2'deyiz. Dzeko 30 gol. Gol krallığına 20 gol. Icardi ligde 30 golü var Dzeko'nun. 20 gol Icardi, 10 gol fazlası var. Ligde en yakın rakibine karşı. Takım istatistiklerinde dostlar iç saha formunda galibiyet serisinde 3 galibiyet üst üste. İç saha formunda 3. sıradaki takımımız. Deplasman formunda en iyi takımımız. Form olarak Ankaragücü'yle birlikte en iyi takımız diyebiliriz. Üst üste galibiyetler Süper Lig'de 2, 3, 3 maç üst üste kazandık ama toplamda yani herhalde o 11-12 maç daha fazlası da var. Namağlup serimiz devam ediyor diyelim. Bu bölümden güzel bir sonla bitirelim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.